Malazgirt Savaşı'ndan önce Alparslan, Bizans İmparatoru Romen Diyojen'e İbni Mülheban ve Savtekin olarak elçilerini göndermişti. Alparslan şöyle demişti Romen Diyojen'e: "Ülkene geri dön. Barış istersen Bağdat halifesi aracıyla yaparız. Aksi takdirde biz azim ve kararımızı Yüce Allah'a bırakırız." Romen Diyojen de şöyle dedi: "Ben bu kudretli duruma pek çok emek ve para harcayarak eriştim. Barış ancak Rey'de olacaktır. Ben kendi ülkem gibi İslam ülkelerine de sahip olmadıkça ülkeme geri dönmeyeceğim." Ardından şu soruyu sordu: "İsfahan mı daha güzeldir, Hemedan mı?" İbnül Mahleban da "İsfahan daha güzeldir." dedi. Sonra Romen Diyojen, "Biz İsfahan'da, hayvanlarımız Hamedan'da kışlayacak." dedi. Savtekin dayanamayarak, "Hayvanlarınız Hamedan'da kışlayabilir. Ancak siz nerede kışlarsınız onu bilemem." dedi.